Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evinde bir koyun kesilmiş. Hazreti Ayşe de koyunun etini komşulara dağıtmıştır. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiğinde koyundan ne kadar kaldı diye Hazreti Ayşe validemize sormuştur. Ön kolundan başka bir şey kalmadı cevabı üzerine şöyle demiş. Demek ki ön kolu hariç tamamı bize sevap olarak kalmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri Allah rızası gözetilerek infak edilen malın sahibi için kayıp değil, aksine tam bir kazanç olduğunu ifade etmektedir. Zira insanın sahip olduğu her şey aslında melik olan Allah'ın kendisine bir lütfu ve emaneti olup geçicidir. Bu nimetleri onun yolunda harcandığında kazandığı ecir ise kendisi için ahiret sermayesi olur. Dolayısıyla infak emaneti asıl sahibinin dilediği şekilde harcanarak ebedi hayata yatırım yapmak onun kalıcı bir mülkiyete dönüşmesidir. Bu kıssamızı şöyle güzel bir atasözüyle bitirmek istiyorum. Ne verirsen elinle, o gelir seninle. Bizleri canı gönülden dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.